Bir takım pişmanlıklar, bir şeyler. Bunların şeyi nedir yani siz kendi içinizde neyle ilgili soru
Halit ve Necla arasında neler yaşanıyor? Halit ve Necla aşkı acaba bitecek mi? Halit Necla'yı çok seviyor. Necla ise Halit'e zaten çok seviyordu. Ama bu ilişkinin bir sonu vardı. Yeter Hanım zaten ikilinin evlenme kararına karşı çıkmıştı. Ve bir de karşılarında Aysun ve Doğan vardı. Necla ve Halit her ne kadar evlenmek isteseler de Aysun, Yeter ve Doğan bir olmuş, bunları ayırmanın peşindelerdi ve işte belki de bugün beklenen olay gerçekleşti. Necla, çocuklarım Halit'ten daha önce gelir dedi ve işte bu sözü kullanır kullanmaz zaten Halit neyin ne olacağının farkına varmıştı. Çünkü Necla Halit'i ne kadar çok sevse de çocuklarının kararı önemliydi. Necla eskiden bir evlilik yapmış ve iki tane de çocuğu mevcuttu. Ama Halit şimdiye kadar evlenmemişti. Belki de Yeter Hanım Necla'yı bu sebepten dolayı istemiyordu. Ama her ne kadar Yeter Hanım istemese de Halit ve Necla'nın kararı bunlara karşı çıkıyordu. Bugün Necla ve Halit arasında öyle şok eden gelişmeler yaşandı ki bırakın bizi, tüm Türkiye buna inanamadı. Ekranlar karşısına giren ikili kendilerini birçok sevenleri üzmüş bulunmaktadır. Necla ve Halit aslında evlenmenin eşiğine kadar gelmişler fakat bu söz, Necla'nın bu tavırları bugün olay olmuştu. Halit stüdyoyu terk etti ve Yeter Hanım artık güzel bir oh çekmiş durumdadır.